Merhaba çocuklar. Bugünkü etkinliğimizde sulu boya, pipet ve kağıda ihtiyacımız var. Bugün sizinle birlikte bugünlerde çok duyduğumuz mikrop yapacağız. Sulu boyayla mikrop nasıl mı yapıyoruz? Önce fırçamızı suya batırıyoruz. Ben mikrobumu mor renkte yapmak istiyorum. Mora batırıyorum. Biraz daha sulandırayım. Çok sulandırmamız lazım ki etkinliğimiz güzel olsun. Sulandırıyorum ve böyle bol bol sulandırmam lazım. Bakın. Daha sonra pipeti alıyorum ve sulandırdığım boyaya üflüyorum. Biraz daha yapıyorum ki büyük bir mikrop olsun. Sulandırıyorum ve üflemeye devam ediyorum. Evet, benim mikrobum hazır. Mikrobunuz kuruduktan sonra ona göz ve ağız yapabilirsiniz. Şimdi benim kuruması için vaktim yok ama siz kendiniz yapabilirsiniz. Görüşürüz.